Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Şahismail Şimşek. Şahismail Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Sefer Bey.
Şahismail Şimşek'le bugün ana konumuz blockchain olacak. Çünkü özellikle 2019 yılı blockchain için proje yılı, 2020 bu projelerin hayata geçtiği yıl olarak öngörülüyordu tüm dünyada ve Türkiye'de aslında. Bugün bu örneklerden bir tanesini aslında detaylı olarak konuşacağız. İş Bankası'nın uluslararası işbirliği yaptığı birkaç kurumla blockchain üzerinden yaptığı bir ticaret var. Bunu anlatacak Şahismail Bey. Aslında biz tabii ki kendisine dış ticarette blockchain oyunu nasıl değiştirecek onu soracağız. Finansal işlemlere ne katacak yine üzerinde duracağız. Yine Türk bankalarının blockchain çalışmalarını konuşacağız. İş Bankası özelinde de konuşacağız bunu. Bir de dış ticaret alanında firmalar neden dijitale yoğunlaşmalı yine kendisine soracağız. İsmail Bey, öncelikle tabii ki blockchain birçok alanda devrimsel nitelikte değişim yapması beklenen bir teknoloji olarak son yıllarda önce kripto paralar ve sonra ticaret tarafında hayatımıza girdi. Ama en çok ticaret, tedarik zinciri ve finans sektöründe blockchain'in kullanımına yönelik örnekler görmeye başladık. Bu alanda kullanımıyla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir değişim olacak? Oradan başlayalım, sonra diğer konulara geçelim.
Peki. Öncelikle ben de bir kez daha izleyicilerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, hakikaten gündemde olan bir konu bu. Özellikle dijital para yönü daha çok yer buluyor tabii basında. Hatırlarsanız Facebook önderliğinde Libra oluşumu çok konuşuldu. Ardından Çin Merkez Bankası bu teknolojiyi kullanarak kendi dijital parasını çıkaracağını bildirdi. Esasen genellikle dijital para yönü ön planda olsa da bu teknoloji iş süreçlerimizin her alanına kolaylık ve hız getirebilecek bir teknoloji. Her ne kadar konu sık sık dediğim gibi kripto paralarla gündeme geliyorsa da biz tabii dijital para kısmından ziyade bu teknolojinin ticarette ve finansal işlemlerde yaratacağı fayda üzerinde duruyoruz. Çünkü burada oluşacak olan katma değer çok daha yüksek. Sistem üzerindeki veri ihtiva eden kümelere blok dersek, bu blokların ilgili diğer bloklarla şifreli imzalar yoluyla bağlantıları söz konusu bu sistemde. Bu zincirleme bağlantılar bize anlamlı bir şekilde blok zincir ifadesini kullanma olanağını veriyor.
Blok zincir özetle verilerin bir veri tabanına girişini, bunların hareketini, bu hareketlerin kaydını bütüncül bir şekilde ifade ediyor. Buradaki her hareket dijital olarak imzalanıyor ve bu kayıtlara artık müdahale edilemiyor. Bu yönüyle blockchain teknolojisi güvenilir bir sistem haline geliyor. İçerdiği hesap hareketleri ve kayıtlar için de güvenli bir ortam ifade ediyor. Biraz sonra belki daha detaylıca bahsedeceğiz beraber ama şimdi özetle şunu söyleyebilirim. Yaptığımız pilot uygulama bu teknolojiyle finansal işlemlerin daha hızlı ve güvenli gerçekleşebileceğine dair çok güçlü işaretler verdi bize.
Peki Şahismail Bey, şimdi projenin detaylarını da soracağım ama önce finansal işlemler tarafında blockchain ne katacak? <clears throat> Yani mevcut durumdan farklı olarak ne tür gelişmeler vaat ediyor? Biraz oraya alayım, sonra sizin projenin detaylarını konuşalım.
Olur. Tabii ne gibi faydalar sağlayacak gibi bir soruya verilebilecek cevap, ne faydalar sağlayabileceğini iyi anlayabilmek için teknolojinin temel öğelerini beraber hatırlamamızda fayda var. Üç temel öğeden bahsedebiliriz burada. Birincisi, bu teknolojide dağıtık defter teknolojisi içeriliyor. Sistemi kullananlarla paylaşılan bir dağıtık defter yapısına veriler, anlaşmalar, işlemler kaydediliyor. Böylece tüm taraflar aynı veriyi görüyor. Peki bu ne sağlıyor? Örneğin ticaret yapılan malın tanımını, kilogram değerini yanlış anlamıştım. Ya da ben bu malın teslim tarihini, ödeme tarihini yanlış anlamışım gibi sorunları ortadan kaldırıyor. Çünkü blockchain teknolojisiyle bu yapıda onaylanan anlaşmalar, girilen veriler herkes için tektir ve aynıdır. Tabii bu sayede alıştığımız bu normal iş süreçlerimizdeki aynı işin tekrar tekrar yapılması gereği ortadan kalkmış oluyor. İkincisi de kayıtların değişmezliği söz konusu bu sistemde. Kaydedilen kayıtlar katılımcılar tarafından değiştirilemez. Bu kayıtta hatta eğer bir hata varsa ve o hata düzeltilecekse yapılan düzeltme kaydı yeni bir işlem olarak bu sisteme ekleniyor ve hem eski hali hem de yeni hali şeffaf bir şekilde burada görünmeye devam ediyor. Üçüncü öğe ise akıllı sözleşmeler yoluyla kuralların blockchain'de depolanıyor olması ve bu ihtiyaç halinde de bu depolananların, sözleşmelerin otomatik olarak yürütülüyor olması. Bu hem kolaylık hem de zaman kazandıran bir süreci ifade ediyor.
Belki de gelecekte anlaşmazlıklar mevcut hukuk sistemindeki yöntemlerle çözülmeyecek. Çünkü kağıt ortamındaki anlaşmaların maddeleri blockchain teknolojisi sayesinde izaha muhtaç olmaktan çıkacaklar. Taraflar çıkıp da bu anlaşmanın maddesi aslında bunu demiyor, ben böyle anlamadım gibi savlarla anlaşmazlıkları uzatamayacaklar. Biliyorsunuz nesnelerin interneti diye bir kavram var. Nedir bu? Kısaca cihazların birbiriyle konuşması. Bu cihazlar gündelik yaşamımızda, evimizde kullandığımız cihazların birbiriyle konuşmasından arabaların birbiriyle konuşmasına kadar gidiyor. Ama tabii sanayi ve üretim açısından düşündüğümüzde bu makinaların birbiriyle iletişimi başka bir anlam ifade ediyor. Kablosuz bir şekilde birbiriyle kontrollü çalışmayı da sağlamış oluyor. Mesela Almanya'daki bir otomobil firması Türkiye'deki bir tedarikçisinden 100 adet yedek parça siparişi verdiği zaman nesnelerin interneti sayesinde bu üretim uzaktan takip edilebiliyor ve makineler bu anlamda birbiriyle konuşuyor. Peki blockchain bu işin neresinde olacak? Veriler ve işlemler sisteme kaydedildiği için ve akıllı sözleşmeler bu sistemde bu şekilde çalıştığı için makinaların çalışma kuralları ve eşgüdümü bu teknolojiyle sağlanacak. Geleceğin üretim ve ticaretinde hakikaten bankalar sisteme kaydedilmiş olan, bu usulde kaydedilmiş olan sözleşmelere ve koşullara göre finansman süreçlerini yürütecekler ve bu konuda çok ileri noktalara gelecekler. Özetle bir blockchain çözümü finansal ayrıntıları ve diğer önemli ticari bilgileri doğrulayarak bir yandan zaman ve maliyet tasarrufu sağlıyor, bir yandan da tarafların birbirine duymak istedikleri o güven mekanizmasını adeta bu sistem yerine alıyor.
Şahismail Bey, bugün İş Bankası olarak basına da bir açıklama geçtiniz. Çok önemli bir proje. Uzun zamandır blockchain tarafıyla ilgilenen kesimlerin beklediği projeler bunlar aslında. Bu projenin detaylarını almak istiyorum sizden.
Evet.
Çünkü gerçekten Türkiye gibi dış ticaret ve özellikle ihracat tarafında önemli olan bir ülkede önemli bir proje diye düşünüyorum. Ben Ticaret Bakanlığı'nın da benzer projeleri benzer ülkelerle yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Üzerinde çalıştıklarını bakanlığın da biliyorum. Bu anlamda sizin uluslararası işbirliği yaptığınız kurumlarla, yine yerli ve uluslararası kurumlarla bir proje var.
Evet.
Bugün detaylarını açıkladınız.
Evet.
Biraz bu projenin detaylarını almak istiyorum. Bir de İş Bankası olarak siz blockchain'in hangi alanlarından daha çok yararlanacaksınız, kullanacaksınız, sonra da onu alayım.
Çok sevinirim. Tamamdır. Çok sevinirim. Öncelikle şöyle bahsedeyim. 2018 yılında teknolojiden sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Hakan Aran yine sizin programınızda blockchain'den bahsederken bu teknolojinin doğru alanlarda uygulanıp uygulanmayacağı onun geleceğini belirleyecek demişti.
2020 yılının da bu bakımdan bir kırılım yılı olacağını da vurgulamıştı. Hakan Bey'in 2 yıl önce bu öngörüsü paralelinde çalışmalarımızı ilerlettik ve İş Bankası olarak blockchain teknolojisiyle gerçekleşen dış ticaret işlemine bu teknolojiyi kullanarak ödeme garantisi veren ilk Türk Bankası olduk. Geçen hafta 27 Mayıs tarihinde bu işlem gerçekleşti. Bankamız Şişecam, Avrupa'da Kuraray Europe şirketi ve Commerzbank bizim aramızda gerçekleşen bir işlem oldu bu ve bu ilk işlemi Marco Polo platformu üzerinden gerçekleştirdik. Yaptığımız bu pilot işlemle blockchain teknolojisi sayesinde müşterilerimizin dış ticarette daha kolay ve güvenli bir dönemde daha güvenli bir döneme taşımakta olduğumuzu ben rahatlıkla ifade edebilirim. Bu yeni teknolojiyi müşterilerimizin hizmetine sunmak için tabii doğru senaryolar ve doğru iş alanlarını belirlemeye çalışıyorduk ve sigorta işlemleri gibi birçok alternatif senaryo gündemimizdeydi. Ancak biz müşterilerimize ve toplamda da ülkemize en büyük katkının dış ticaret işlemlerinden gelmekte olduğunun bilincinde olarak bu öncü uygulamayı dış ticaret konusunda denemeye karar verdik. Tabii biz aslında Cumhuriyet tarihi boyunca dış ticaret konusunda hep öncü rol üstlenmiş bir bankayız. Kuruluşumuzun daha ilk yıllarından itibaren ihracatçılarımızı desteklemeyi hep kendimize bir görev bilmişiz. 1926 yılında milli mahsulat ve mamulatımızı Avrupa'ya tanıtmak için gerekli bağlantı ve satışların yapılmasını sağlayacak bir gemi projesi tasarlanmış. 1926 yılında. Karadeniz adlı bir gemi, bu geminin ismi Karadeniz, 86 gün süren bir sefere çıkmış. Avrupa limanlarında Barcelona'dan Petersburg'a kadar uzanan 15 limanı ziyaret etmiş. İşte bu seyyar sergi diyeceğimiz gemide bir tane İş Bankası şubesi açılmış o yıllarda. İhracata katkı sağlamak üzere o sırada sahibi sergide, gemide hazır bulunamayan ihracatçılarımızın mallarını onlara vekaleten satmak üzere. İmkanlar ölçüsünde tabii limanlarda para değişimi işlemlerine de yardımcı olacak şekilde hizmet vermiş. Düşünün ki kuruluşumuzdan sonra sadece 2 yıl gibi kısa bir süre içerisinde ihracatçılarımızın koşulsuz desteklenmesi yönünde böyle bir vizyonla hareket edilmiş. Günümüze kadar geçen tarihsel süreçte de dış ticaretimizin gelişiminde müşterilerimizin hep yanında durulmuş, hep öncü rol üstlenilmiş. Bugün dış ticaretin teknolojik ilerlemeler paralelinde değiştiğine hepimiz tanık oluyoruz. Elektronik ticaretin toplam ticaret içindeki payı giderek artıyor. 2019 yılında bankamızdan örnek verecek olursam elektronik ticaretin toplam üye iş yeri hacmimizin içindeki payı %28 seviyesine gelmiş durumda.
Teknolojik yeniliklerin dış ticaret süreçlerinde meydana getirdiği değişiklikleri dikkatle izleyen bir banka olarak biz ödeme sistemlerine yatırım yapmayı ve üye işyeri altyapımızla farklı ödeme sistemlerini, yöntemlerini desteklemeyi çok önemsiyoruz. Maksimum İş Yerim uygulamamız var biliyorsunuz. Orada QR teknolojisini müşterilerimizin kullanımına sunduk. Ve üye işyerlerine fiziki post cihazı olmadan cep telefonu üzerinden ödeme kabul etme imkanı sağlamış durumdayız. Ayrıca yine Maksimum İş Yerim uygulamamızı indiren üye işyerleri bugün Alipay, UnionPay QR seçeneğiyle kolayca ödeme kabul edebiliyorlar. Yaptığımız bu geliştirmelerle sadece yerel işletmelerimizin ülkemize gelen turistlere daha kolay satış yapmalarını mümkün kılmakla kalmıyoruz. İşletmelerimizin dış ticarette uluslararası pazarlara erişimlerini kolaylaştıracak, ülkemizin elektronik ihracat hacminin yükselmesine katkıda bulunacak çalışmalardır bunlar hep. Geleceğin teknolojilerini işlerimize, süreçlerimize uygulayıp elde ettiğimiz kolaylıklarla müşterilerimizin daha iyi deneyimler yaşamasını sağlamak hakikaten İş Bankası olarak bizim en önemli amacımız ola geldi. Her zaman yaşanılan dönemden bir adım ötesini, daha iyisini arayan, geliştiren ve sunan bir banka olduk. Şimdi de dünyanın en önemli teknoloji merkezlerinde, Amerika'da, Silikon Vadisi'nde, Çin'de son yıllarda açtığımız inovasyon merkezlerimiz bu tarihsel çalışmalarımızın geldiği noktayı daha net ifade eder durumda. Yine bugün geleceğin teknolojisini öncelikle dış ticaret yapan müşterilerimizin hizmetine sunarak onların işini kolaylaştırmayı amaçlıyoruz. Geçmişin teknolojisi biraz önce anlattığım Karadeniz gemisiydi. Bugünün Karadeniz gemisi ise elektronik ticaret ve blockchain teknolojisi. O gün İş Bankası öncü rolüyle ihracatçılarımızın yanındaydı. Bugün dünyadaki teknoloji trendlerini takip edip, kendi mühendis ordusuyla geliştirip, destekleyip, ürünlere dönüştürerek tüm dış ticaret müşterilerimizin hizmetine sunuyor. Uluslararası ticarette güvenlik, hız ve operasyonel verimlilik sağlayacak olan blockchain teknolojisinin dış ticaret yapan tedarik zincirleri için devrim niteliğinde bir çözüm olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Teknoloji alanında imza attığımız ilklerle müşterilerimizin finansman ihtiyaçlarına yenilikçi çözümleri hep sunduk. Şimdi de blockchain teknolojisiyle ilkini gerçekleştirdiğimiz bu pilot işlemle dış ticarette verinin eşleşmesine dayalı, güvenilir ve daha kolay bir dönemi başlatıyoruz. Dünyanın en geniş blockchain ağına sahip birliği olan R3'e üye olan ilk Türk Bankası olarak bu defa Blockchain teknolojisiyle Türkiye'de pilot çalışmasını gerçekleştirdiğimiz ödeme garantisi işleminin de yapan ilk banka olmanın gururunu taşıyoruz.
Şimdi Şahismail Bey hep söyleniyordu ama uygulama başlayınca tabii ki bu tarz yenilikler, bu tarz teknolojiler dış ticaret şirketlerinin, dış ticaretle uğraşan şirketlerin de işini oldukça kolaylaştıracak ve maliyetlerini de epey düşüreceğe benziyor. Ben bir farklı konu sormak istiyorum. Projeden bahsederken Marco Polo platformundan ve ağından bahsettiniz.
Evet.
Ya Marco Polo'dan biraz bahsedebilir misiniz? Tercih neden o oldu? Neden o oldu? Bu işle ilgilenenler Marco Polo'yu aslında yakından tanıyorlar ama ben bir de sizi sormak istedim. Son 1,5 dakikaya girdik bu arada.
Evet. Tamam. Peki. Marco Polo platformu dış ticaret işlemlerine ve finansmanına odaklanan bir işbirliği ağı. Bu platformun sunduğu dağıtık defter teknolojisi sayesinde dış ticaret işlemlerinin finansmanı daha kolay ve sorunsuz bir şekilde yapılabiliyor. Firmalar ticarete dair verileri defalarca girmeden işlemlerini güvenli, şeffaf ve korunaklı bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar. Tabii Marco Polo'nun kullandığı Corda teknolojisi de önemli. Bu teknoloji sayesinde tarafların bilgileri herkese dağıtılmıyor. Sadece banka ve firmaların uygun gördüğü taraflara ve gerektiği kadar iletiliyor. Finans dünyasına özel olan gizlilik de böyle sağlanıyor. Tabii Marco Polo'yu seçmemizin sebeplerinden bir tanesi de üye sayısının çok fazla olması, üyelerinin dış ticaret ülke koridorlarına uygun olduğunu görmüş olmamız, ihracatçılarımıza daha iyi destek olabilmek için, dış ticaretin ihtiyaçlarına hakimiyeti görmüş olmamız orada, rahatlıkla işbirliği yapabileceğimiz çok önemli büyük bankaların bizim gibi oraya üye olması ve yine söylediğim gibi Corda teknolojisi bizim bu tercihi yapmamızda en önemli sebeptir.
Şahismail Bey, çok teşekkür ederiz katıldığınız için yayınımıza. Bu bahsettiğiniz proje tabii bizim programımızda teorik olarak hep konuştuğumuz zaman 2020'de fiiliyata geçecek dediğimiz projelerde bu konuları konuşmak keyifli. Önümüzdeki dönem devam edeceğiz konuşmaya. İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Şahismail Şimşek'le birlikte dış ticarette blockchain uygulamasını konuştuk. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.